Oğlum senin partini s*** niye davet etmiyor bizi? Kanki artı birle geliyorlardı. Ha s**tir. He. Buluruz ya. O artı bir kanki. Artı iki.
Yok, artı bir mi?
Oğlum iki üçle geleyim la ben sana artı iki üçle geleyim lan. Senin kostüm parti. Da girmişsin a** koyayım kılığa mılığa. Ben dedim kırmızı başlıklı kız şeyle girmeyecek mi? O kurt kostümüyle gelecektim la burada. Ha? Ama demek ki ya gördün değil mi? Ehliyeti bana vermesine
Kral sen boş ver, sen sakin ol, yoluna devam et.
Ya bak ya. En az o adam yüz kırk kilometre orada.
Efendim? Sen yatıyorsun uyu. Uyu uyu sen.
Lan hadi gidelim ya.
Planlar yaparken hayat başımıza gelenler o el.
Düz devam et sağa.